Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Düzeltme süreçlerini tamamladığını düşündüğüm orta vadede e, trend başlatmış olan üç şirketin anlatımını gerçekleştireceğim. E, oldukça potansiyelli olduğunu düşünüyorum bu üç şirketin de. E, bunlardan ilki e, Bor Şeker. Bor Şeker e, halka arzından beri ilk defa E M A sekiz, E M A on üçü yukarı kesmiş durumda arkadaşlar. Şöyle yakından bakalım. Burada sekiz on üçü kesişimini görüyorsunuz. Yani sarı olan kırmızı olanı e, hareketli ortalama. Bakın ne kadar uzun süre şurada kesmemiş ve arkasından şimdi net bir şekilde e, kesişimi görmekteyiz. Artık burada sürecin e, ilk önce Ichimoku bulutuna, direncine, yani yirmi yedi liralara ilk hedef, arkasından e, bir miktar düzeltme sonrası trendini devam ettireceğini düşünüyorum. Tabii ki kişisel görüşlerim bunlar. Çok uzun bir düşüş. Yani halka arzında manipülatif hareketler, işte e, halka arz alındığı furyalarda e, şirketin e, bu ataklarını görüyorsunuz. Ve arkasından halka arz edildiği fiyat yirmi dokuz lira. Yani bir ara yirmi küsür liraları görmüş arkadaşlar borsa. Böyle bir yer. Yani sadece trend var diye e, atlanılmaması gerekiyor. Şirketin e, cazip değerlerde olup olmadığına da bir bakmak gerekmekte. E, zamanlamayı e, daha kaçırma ihtimaliniz var. Bu sefer büyük zararlar edebilirsiniz. Bakın halka arzındaki o ataklarda e, yedi nokta sekiz piyasa defter ortalamasına gelmiş. Öz sermayeden e, neredeyse sekiz kat primli hale getirmişler şirketi. Şimdi ise bir nokta yirmi iki seviyelerine gelmiş. Yani bu şirketin hem fiyatları düştü hem öz sermayesi büyüyor. E, bu bakımdan piyasa defter ortalamasında önemli bir düşüş e, gerçekleşmiş oldu. Yine haftalıkta önemli görmüş olduğum, bakın burada E M A on üç hareketli ortalaması var. Bunun üzerinde kapanış e, geliyor bu hafta. Yani yarın kapanışı önemli. İlk defa buranın üzerinde bir kapanış e, göreceğiz. Zaten Bollinger'ın alt bandına temaslar geldi. E, kıymetli bir bölümdü. Buradan bir de M on üçün üzerinde kapanışın gelmesi çok çok önemli olduğunu düşünmekteyim. Bir de şirketin temel verilerine bakalım. Temelde değerler nasıl? Şirketin e, nakit miktarı borcun üzerinde olduğu belirtiliyor. Yani nakit e, gücü gayet güzel. Likidite oranı başarılı. Bakın iki buçuk oran var. Cari oran on kat. on kat daha rahat kısa vadeli borcunu ödeyebiliyor dönen varlıkları. E çok güzel. Finansal anlamında çok güçlü. Yeni yatırımlar e, gerektirebilecek e, pozisyonda e, finansal bir yapı var. Çünkü şirketlerden e, sadece finansal yatırımlarıyla büyümesini değil, esas faaliyetleriyle büyümesini bekleriz. Bu yönüyle e, şu anda çok büyük bir kasa yapısı var kendi e, çapına göre diyelim. Fiyat bölü kazancının başarılı olduğu görülmekte. sekiz F K var. Yatırdığınız miktarı sekiz yılda kazanacak pozisyonda fiyat bölü kazancı e, söz konusu. Gelirlerin yüzde yirmi beş büyümesi bekleniyor. E, FAVÖK büyüme tahmini yüzde elli FAVÖK'te büyüme bekleniyor şirkette. E, bu büyümeler bilançolarda Geldiğinde bu sefer e, fiyatlar çok daha primli seviyelerde olma ihtimali de var. Borsa sonuçta beklentileri de satın alıyor. Bugün bilançoyu okuduk, yarın e, zamanlamayı en doğru e, yapamayabiliyoruz. Bunun daha öncesinde bilgisini alanlar veya işte o potansiyele yatırım yapanlar primlendirmiş e, olabilmekte. E, bu bölümü nasıl kullanmanız gerektiği, bu e, temel verileri nasıl eklemeniz gerektiğini detaylarıyla anlattım. Eğitim videosunu mutlaka izleyin. Grafikler bölümü de çok çok önemli. Kendimiz grafikler oluşturabiliyoruz. Bakın varlıklar büyürken e, yükümlülükler azalmış. Bu sefer de öz sermayede çok ciddi bir sıçrama olmuş. E, bakın gelirlerde önemli düşüş var. Bunun tekrar toparlaması demek e, yani önünün daha açık olması anlamına gelmekte. Yine buradan rekabetleri inceleyebilirsiniz. Piyasa defter F K oranlarını, burada piyasa defter geçmiş değerlerini rakip şirketlerle birçok veri var. E, video uzamasın diye bu bölümleri atlayacağım. Şuradan daha kısa hızlı karşılaştır bölümünden ulaşabilirsiniz. Investing Pro'da şu anda indirimler yine devam etmekte. yüzde yetmişlik bir indirim sağlıyorsunuz. Videonun açıklama bölümünde yer alan link ile iki yıllık da aynı zamanda abonelik alabiliyorsunuz. Yani enflasyona karşı kendinizi daha fazla korumuş olursunuz. Bakın aylığı yüz seksen liralar gibi bir seviyeye geliyor. E, şirket taramalarından yapay zekaya, analiz tahminlerinden model tahminlerine, burada raporlar bölümüne kadar, yine sağlık bölümüne kadar birçok veriyi barındıran bir temel analiz sitesi rakiplerinden çok ciddi ayrışıyor. Ben de ayrıca Investing Pro Plus üyelerine hazırlamış olduğum rally takip tablosunu paylaşıyorum. Bu tablo sonuçta beğenmiş olduğunuz, temelini beğenmiş olduğunuz şirketlerin burada süreçlerini daha rahat takip edebilirsiniz. Giriş, stop ve kazanç seviyesi yazarsanız süreçleri, uzaklıkları, kazanca ne kadar zaman kaldığını, yüzde kaç oranda kârda olduğunuzu veya zararda olduklarınızı, ne kadar süredir e, takip ettiğinizi her şeyle işleyebiliyorsunuz. Burada da yine fiyat grafikleri, hem hacim e, bilgilerine, hareketli ortalama süreçlerine, fiyat bölü kazanç verilerine ulaşabilmektesiniz. E, böyle küçük ama e, oldukça detaylı Excel çalışması, çok daha fazla ayrıntılı biçimini ve kendinize mail gönderebildiğiniz formatlarını katıl tarafından paylaşıyorum. Tabii ki e, katıl tarafına da arkadaşlar e, ayrıca emek harcıyoruz. E, kanalın e, geleceği için e, katıl destekleri de mutlaka önemli oluyor. Hemen devam edelim. E, ikinci şirket e, Şok Market. Şok Market'in piyasa defter ortalamasını arkadaşlar size göstermek istiyorum. Nerelere geldi? sıfır seksenlere geldi. Nerelerden? E, şirketin şuralarda, hadi şu bölümleri söyleyelim. yirmilerden, on birler, yediler, sekizler derken şu anda öz sermayeden daha primsiz bir şirket haline geldi. Kaldı ki bu şirket kazanç vermedi mi? Verdi. Yani iki sene önce on iki lira olan şirket şu anda kırk iki lirada. Bir ara yetmiş beş lirayı görmüş. Yani şöyle bir rally veriyor ve piyasa defter ortalaması daha düşük pozisyonda. İşte değer yatırımı şirketleri böyledir arkadaşlar. E, buradaki düşüşüne rağmen yine aslında uzun vadeli yatırımcısına güzel kazandırmış bir şirket. Zamanlamalara dikkat etsek daha iyi olur. Bakın burada M dokuz vermiş. Büyük bir hareketli ortalamalardan uzaklaşma, sonra düzeltme. E şimdi de mükemmel dokuz verdiğini, dokuz tane T D sayımı gerçekleştirdiğini ve Ichimoku bulutunun bakın dibinden destek aldığını görmekteyiz. Yani buradaki M dokuzun yine yukarı yönde çalışmasını bekliyorum. Nasıl burada düşmesine neden olmuş? Şimdi ise yukarı yönde e, atağını Şok Market'in beklemekteyim. Şöyle hemen iki günlükteki tekniğine geri dönelim arkadaşlar. iki günlük tekniğinde de M A sekiz, M on üçü bugün itibariyle kesmiş e, durumda.
Daha önceki düşüşü görüyorsunuz burada. sekizin on üçün altında oldu. Öncelikle Ichimoku bulutuna e, atağını bekliyorum. Yani elli lira gibi seviyeye e, atak beklemekteyim. Bir miktar düzeltme olabilir. Çünkü burada E M A iki yüz otuz üç desteği var. Yani dip e, olarak görmüş olduğum bir seviye. Bunun altına sarkmalar uzun vadede zaten her seviyesi e, fırsat e, oluşturuyor değer yatırımı şirketlerinde. E, ve bunun altında önemli bir sarkma görüyorsunuz arkadaşlar. Burada belki bir daha E M A iki yüz otuz üçün bir desteğini pullback yaparsa daha sağlıklı bir trende e, oturmuş olur Şok Market. Ana trendleri nasıl takip ediyorduk? Ichimoku bulutu kırılacak, trafo indikatörü kırılacak ki rally takip edelim. Şöyle ralliler gibi. E, o yüzden tabii ki ana rally için erken ama orta vadeli E M A sekiz, E M A on üç e, kırılımlarıyla e, burada orta vadeli bir sürecin anlatımını yapıyorum. Hemen Şok Market'in temel verilerine geçelim arkadaşlar. E, şirketin özellikle analistlerden beklenti çok yüksek. yüz yirmi üç lira değer biçen şir-, e, analist var. Yani kırk üç lira şu anda fiyatı var. Neredeyse üç katlık analist beklentisi söz konusu. Ortalaması seksen üç lira. Yani iki kat ortalama var arkadaşlar. E, oldukça potansiyelli. E, hemen şöyle bakıyoruz. Hissedarlar yüksek bir temettü ödemesi yapıyor hissedarlarına diye belirtilmiş. E, temettü şirketi aynı zamanda. Sektöründe önemli şirketlerden biri olduğu belirtilmekte. Carrefour'sa bizime göre çok daha e, büyük e, piyasa değeri olduğunu şirketin görmekteyiz. E, son üç aydır da ciddi değer kaybı olduğunu, analistlerin bu yıl şirketin karlı olmasını bekliyor burada görüyoruz. E, son on yılda aslında yüksek getiri yapmış bir şirket. E, piyasa defter ortalaması on yıllık ortalaması üç nokta üç. Şu anda sıfır nokta dokuz. üç buçuk kat neredeyse bir potansiyel kendi arasında e, bulunmakta. Fiyat bölü kazancı e, şirketin şu anda negatif e, ama on yıllık ortalaması bakın yedi nokta sekizmiş. Tekrar toparlanma zaten bekleniyor. E, önemli darbe yedi zaten fiyatlar. E, tekrar e, bilançoların toparlamasıyla bu düşüşler fırsat olarak e, görmekteyim. E, hemen şöyle devam edelim. E, FAVÖK büyüme tahminleri bakın e, yüzde yedi binlerde FAVÖK büyüme tahminleri var. Yani FAVÖK'ün tekrar ciddi toparlanması bekleniyor. Gelir e, büyümesine de bakalım. yüzde otuz üçte gelirlerin büyümesi beklenmekte. Cari oran genelde perakende ticaretlerin cari oranı e, çok başarılı olmuyor arkadaşlar. Alver işi genellikle sıfır nokta dokuz sektörüne göre fena e, görmüyorum bu seviyeyi de. E, Şok Market'in e, cari oranı bakın sektöründe bir nokta bir ticaret sektörünün. Böyle hani sektör zaten cari oranı çok iyi bir sektör değil. Ticaret sektörü kazançlı bir yıl yaşarken e, Şok Market e, zarar yılı oldu. Tekrar toparlaması analistlerce de bekleniyor. E, potansiyelli bir yapı e, söz konusu bu şirkette. Hemen son şirkete geçeceğim arkadaşlar ve videoyu arkasından sonlandıralım. E, son şirket geçenlerde de anlatımını yapmış olduğum Osmanlı Yatırım Menkul e, Değerler. E, şirketin e, yine piyasa defter ortalaması önemli bir erime sergiledi. yedilerden bir nokta sekizlere gelmiş e, durumda. Osmanlı Menkul'ün şu anda M A elli beş desteğinde yer alması, aynı zamanda Ichimoku bulutu desteğinde yer alması çok kıymetli arkadaşlar.
Önemli bir bölümde. Daha önceden bakın E M A elli beşten destek aldığı seviyeden sonraki rallisi on üç kat gelmiş dört yüz yirmi günde. Yine daha önceki bir rallisi bakalım şöyle otuz üç katlık ralli vermiş beş yüz otuz günde. E, şu anda da çok güzel bir bölümde. E, piyasa defter ortalaması da çok başarılı. E, büyüme beklentisi de olan bir şirket. E, birçok temel veri başarılı. Teknikteki görüntü de e, aslında doğal hareketlerine devam edici yönde. Borsanın böyle bir iki tane doğrusu var demek yanlış. Yoksa herkes bu işi e, çok kolay yapabilirdi. Bu sefer e, para akışı sağlanamazdı. Korku ortamları oluşturulamazdı. O yüzden böyle işin tek doğrusu var gibi değil. Benim de burada anlattıklarım naçizane e, geçmiş yaklaşımların geleceğe yansıması ile ilgili tahminlerimi anlatıyorum. Geçmişi referans mutlaka tutmak gerekiyor. E, gelecekte de büyüme beklentisi varsa e, bunu kullanmak lazım. E, primli bir şirketin gelecekte büyüme beklentisinde yatırım kesinlikle yapmam arkadaşlar. İstediği kadar haber akışı olsun, istediği kadar fabrikalar kursun, her ne yaparsa yapsın. Ben piyasa defter ortalaması on olan bir şirkete yatırım kesinlikle yapmam. E, herkesin kırmızı çizgileri var. E, benim kırmızı çizgim bu. Bugün primli bir şekilde bir şirketi E, gelecekte daha da büyüyecek diye bana e, satamazlar. Bunu ne konut da satamaz, arsa da satamaz, hiçbir şeyi bana e, daha da primlenecek diye e, satamazlar. E, ben olabildiğince e, primsiz ama yine potansiyelli e, varlıkları bulmaya gayret ederim. Bulamadıysam beklerim arkadaş. Mutlaka fırsatlar geliyor. Fırsatlar kaçtı demeyin. Fırsatlar bitmiyor arkadaşlar. Mutlaka e, fırsatlar ayağınıza gelecek. Yeter ki değerlendirmeyi bilin. Farkındalığınız e, açık olsun. Evet, devam ediyorum. Ee, biraz lafı bu bölümlerde uzatıyorum ama canlı yayınlar eskisi gibi yapamıyoruz. O yüzden böyle arada e, dipnotlar yapıyoruz arkadaşlar. Evet, E M A sekiz, E M A on üçün bakın kesişimini yine yapmış durumda. Aynı zamanda E M A iki yüz otuz üç de destek pozisyonunda e, Osmanlı Yatırım Menkul'de. İlk hedef tabii ki Ichimoku bulutuna gelecek. Yani on buçuk liraya e, hareket. Arkasından e, tekrar e, bir ufak düzeltme olabilir ve artık bulutun e, kırılımını bekliyorum e, bu şirketten. Temel verileri çünkü güçlü. Hemen o durumlardan da bahsedelim. E, temettüsünü beş yıldır üst üste yükseltmiş bir e, şirket. E, çok güzel temettüsünü büyüten, temettüsünü hem ödüyor hem büyüten bir şirket. E, hemen şöyle aşağıların likit varlıkları kısa vadeli borcun çok üzerinde. Yani yine temettüsünü gelecekte de e, verecek e, kasa yapısı var şirkette. E, burada hemen e, fiyat bölü kazanç on beş yıl tabii ki daha iyi olmalı. E, kötü de değil. E, piyasa defter ortalaması e, şirketin bir nokta sekiz, on yıllık ortalaması iki nokta yedi. Burada kendi rasyosunda primsizlik söz konusu. E, kıymetli. Hemen şöyle gelir büyümesine bakalım tahminine. E, bu veri çok önemli. Investing'de yer alan e, kıymetli bir veri. yüzde elli beş satışlarının büyümesi bekleniyor. E, yani veriler gayet başarılı arkadaşlar. Cari oran ikiye, temettüsün iki nokta dokuz oranında verdiğini görmekteyiz. Osmanlı Menkul ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım keyifli bir anlatım olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu dönemi, rally öncesinde bu dönemi olabildiğince kendinize yatırım yapmaya çalışın. Bunun için de şu anda Investing Pro Plus'ta e, önemli indirim var. yüzde altmış üzerine videonun açıklama bölümünde yer alan link ile e, üyeliğinizde yüzde on daha indirim veriyor. iki yıllık üyelik dört bin dört yüz lira gibi bir seviyelere geliyor. Yani aşağı yukarı yüz seksen liralar gibi bir fiyata gelmekte aylığı. E, temel analiz e, incelemelerini rahatlıkla yapabilmiş olursunuz. E, ben de bir tablo sizlere hediye ediyorum. Buradan da şirketlerinizin süreçlerini, hacmini, hareketli ortalamalardaki süreçlerini, e, işte kazanca ve stop seviyelerine olan e, vermiş olduğunuz değerlere uzaklıklarını takip edebileceğiniz bir tabloyu da ben hediye edeceğim. Ee, önümüzdeki dönemi olabildiğince iyi değerlendirin e, istiyorum. E, gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle hepinize bol bereketli kazançlar dilerim. Hoşça kalın.